Çocuklar vah başımıza gelenlere. Ay ne oldu Firuze abla, yemeği mi yaktın? Sorun değil, yanmış da olsa biz yeriz. Daha kötü, daha kötü. Ay daha kötü ne olur? Betüş ne oldu? Ne? İşten mi kovuldun babacığım? Şimdi gidin eşyalarınızı toplayın, taşınıyoruz. Bu işte burası yeni eviniz. Ay ben odamı çok merak ettim. Ben de odamı merak ettim. Hemen koşup bakacağım. Aa, bu evde eşyalar yok. Çilek hadi kızım, kahvaltıya geç kalıyorsun. Ay bir dakika anneciğim, çok heyecanlı, oyunun en heyecanlı yeri. Vallahi bu sefer beklemeyeceğim Çilek seni, kendin gelirsin. Ben şimdi acil bir toplantıya yetişmem lazım. Bu sunum benim için çok önemli. Belki maaşıma zam bile alırım. Baba o zaman istediğim o bilgisayar oyununu alırız. Babacığım babacığım benim de istediğim çok güzel bir elbise vardı, onu alırız değil mi? Tabii ki çocuklar, hadi ben şuradan sunumumu alayım. Betüş ben çıkıyorum hayatım. Ha? Tamam canım, ben de çocukların kahvaltısını yapıp hemen kafeye geçeceğim. Seni uğurlayayım. Görüşürüz hayatım. Çilek hadi kızım bırak artık onu. Ya Betüş biliyorsun benim sihirlerim var. Sihirli 2 dakikada doyururum karnım. Ama bunu kardeşleri bilmiyor. Doğru masaya. Uf, tamam Betüş ya tamam. Geldim işte. Hadi bırak o elindekini. Ya Betüş ben süt içmek istemiyorum ama. Tamam sen artık büyüdün, içmesen de olur ama kız kardeşlerin içecek. Ya abim içmiyorsa ben neden içiyorum? Ben de içmeyeceğim işte. Tamam tamam içtim ben, kardeşlerime iyi örnek olayım. Çocuklar servise geç kalacaksınız hadi. Bak unutmayın akşam o da benim Tuğçe'yle, tamam mı? Tamam tamam. Ay benim beslenmem vardı değil mi? Hadi ben beslenmemi aldım. Sizden önce çıktım. İşte siz uyuşuksunuz gördüğünüz gibi. Ben sizden önce hazırlandım. Of tamam ya tamam. Ay bu kahvaltıyı da yapamadım. Olsun harçlığım var. Ben okulda güzel bir yemek yerim. Ay ben de. Tamam. Hadi görüşürüz Betüş. Görüşürüz çocuklar. Yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Amanını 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 amanın. Firuze! Firuze! Ha, buyurun Betüş Hanım, ne oldu? Ne var? Kahvaltı mı yetmedi? Gideyim bir tavuk mu kızartayım? Ne yapayım? Hindi mi getireyim? Ay Firuze dur bir sakin ol, ben çıkıyorum. Çocuklar zaten pek bir şey yemedi. Masayı kaldırabilirsin tamam mı canım? Ay tamam tamam Betüş Hanım. Ben akşama çok güzel yemekler yaparım size. Ay tamam Firuzeciğim, kolay gelsin. Merhaba Sadık Bey. Ha, merhaba Umur Bey geldi mi? Hayır hayır gelmedi. Tamam ben hemen toplantı salonuna geçiyorum. İnşallah Umur Bey bu sunumu çok beğenecek ve maaşıma zam yapacak. Ben de çocuklara çok güzel şeyler alırım. Hemen şöyle projektörümüzü açalım. Evet grafiğimiz burada, notlarım burada. Evet gördüğünüz gibi bu yıl yine ilerleme kaydetmişiz Umur Bey diyeceğim. Günaydın Sadık. Ah günaydın Umur Bey. Evet grafikleri hazırladın mı? Hazırladım. Bakın şimdi sunumu size anlatıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı ilerleme kat ettik. Bu mu grafik dediğin? Hiçbir şey yazmıyor. Şapşal Sadık. Seni ne diye ben burada tutuyorsam kovuldun. Ne? Kovuldun mu?
Ama Umur Bey nasıl yani, ben sabaha kadar bu sunum için çalışmıştım. Çalışmışsın da hiçbir şey başaramamışsın. Artık burada benimle çalışmıyorsun. Ne yapacağım ben, bir sürü de borcum vardı. Çocuklara bunu nasıl anlatacağım? Ah Sadık Bey, sizi çok özleyeceğiz. Bulaşıkları bitirdim bile. Son tabağı da alayım. Din don din don. Geldim geldim. Kim geldi acaba ya bu saatte sabahın köründe? İnşallah Suzan Hanım değildir. Yine benim yaptığım işleri beğenmez. Ya da Avni Bey'dir. Şimdi ben bu durumu evdekilere nasıl açıklayacağım? Firuze kapıyı aç. Ay Sadık Bey bir şey mi unuttunuz? Ben hemen koşayım, dosyaları alıp geleyim. Dur Firuze dur. Hiçbir şey unutmadım. Ne oldu peki? İşten kovuldum. Ne? İşten mi kovuldunuz? Eyvah çocuklar çok üzülecek. Peki benim maaşım... Ay neyse ben maaşımı sonra konuşurum. Firuze merak etme, senin son maaşını vereceğim. Eyvah çocuklar çok üzülecek. Dur Çilek koşma, beni de bekle. <laughs> Yine önce ben geldim ablacığım. Hadi gelin, sonra Firuze abla kızıyor tek tek geliyorsunuz diye. Siz de gelin, zile öyle basacağım. Gel Tuğçe'ciğim, odama gidelim, müzik dinleyelim. Aa çok iyi olur Cem, çok iyi fikir. Din don din don. Ay çocuklar okuldan geldi. Bu durumu nasıl anlatacağız şimdi, çok üzülecekler. Geldim geldim, bekle bekle. Çocuklar vah başımıza gelenleri. Ay ne oldu Firuze abla, yemeği mi yaktın? Sorun değil, yanmış da olsa biz yeriz. Daha kötü daha kötü. Ay daha kötü ne olur? Betüş ne oldu? Aa Cem. Hadi gel Tuğçe'cim, gel anneme soralım. Ya beni de bekleyin Firuze abla, dur ya. Betüş teyze, Sadık amca neler oluyor? Baba bana her şeyi anlatabilirsin. Ben artık çocuk değilim, büyüdüm. Bakın çocuklar, Umur amcanız beni işten kovdu. Ne? İşten mi kovuldun babacığım? <laughs> Babam işten kovulmuş ya. Dur dur ağlama Çilek. Merak etme hallederiz. Tabii hallederiz. Ama bu evden taşınmamız lazım. Ne yani şimdi biz fakir mi olduk? Ya ben fakir de olsak sihirlerimiz var. Hayır kızım, sihirle hiçbir şeyi çözemeyiz. Şimdi sihirsiz halletme vakti. Şimdi gidin eşyalarınızı toplayın, taşınıyoruz. Ne? Bu evde oturamayacak mıyız? Neden ayrı olamam. Merak etmeyin, okulunuzun taksitini ödemiştim. Okulda görüşürsünüz. Hadi herkes şimdi eşyalarını toplasın. Daha fazla üzmeyin beni. Tamam hayatım. Tuğçe, fakir de olsan benimle görüşür müsün? Tabii ki Cem, seninle görüşürüm. Ben seni çok seviyorum. Hadi eşyalarını toplamana yardımcı olayım. Ya nasıl fakir olacağız ya biz şimdi? Ben fakirlik yapamam, bilmiyorum ki. Çocuklar hadi yeni evimizin adresine metro ile gideceğiz. Nasıl yani, arabamız da mı yok? Of ya of, keşke ışınlansaydım. Çilek üzülmeyin, her şey yoluna girer. Tamam Betüş, yeni evimiz nasıl acaba? Büyük mü küçük mü, her şey var mı? Çok merak ettim. Geldi, çabuk olun hadi çocuklar. Ay çok yoruldum, şu kolyeyi şöyle bırakayım.
Hadi çocuklar, yabancı gibi ne duruyorsunuz? Bu işte burası yeni eviniz. Ay ben odamı çok merak ettim. Ben de odamı merak ettim. Hemen koşup bakacağım. Aa, bu evde eşyalar yok. O ev bitti baba ya. Bizim odamız neresi olacak? Biz nerede ders çalışacağız? Küçücük yer. Yemek masamız bile küçücük. Mutfağımız da yok. Aa, ne? Odamız yok mu? Sadece iki yatak var. Nasıl sığacağız bu eve baba? Çocuklar çocuklar bir şekilde sığarız yeni evimize. Of ya, fakir olmak hiç iyi bir şey değilmiş. Çocuklar, babanıza yardımcı olmamız lazım. Hadi yeni kıyafetlerinizi giyin. Bu kıyafetleri okul için saklayalım. Bir daha alamayız. Evet Betüş, iyi düşündün. Of tamam tamam. O halde kim nerede yatacak bir karar verelim.
Anne fark etmiyor musun?
Hoş geldin fındığım. O halde gelin çocuklar. Burası Betüş'le benim yatağım. Burada Cem ve Ceren uyusun.
Çilek.
Ay ben nerede uyuyacağım Betüş? Durun durun, sana da bir yastık getireyim. Ya da Cem'e bir yastık getireyim. İşte getirdim.
Arkadaşlar öpücüğümü yatalayın. Yataladınız. Aferin.
Ay ben burada nasıl uyuyacağım? Dur bir deneyeyim Betüş. Ben de çantamı şöyle kenara bırakayım. Aa tamam, biraz zor olacak ama uyurum. Aferin benim akıllı kızıma. Hadi üstümüzü değiştirelim. Artık yardımcımız olmayacağına göre ben Firuze gibi şöyle saçlarım dökülmesin diye üstüme şapkamı takayım, bu yeni kıyafetlerimi saklayayım. Ay dur dur Betüş dur, ben de en güzel kombini ben seçeceğim. Ne kombini ya? Başka öyle güzel kıyafet yok ki. Tamam, eteğimi de çıkarıyorum.
Getirseydin evden.
Ya da ben bunu giyeyim ya, bu daha güzel. <laughs> Ben de bunu giyeyim böyle. Tamam oldu işte. Ya bana hiç yakışmadı. Kerem beni hiç beğenmeyecek. Ben de şöyle giyineyim. Ya Tuğçe beni inşallah böyle görmez. Rezil olurum.
İnşallah durur da ayrılırlar.
Din don din don. Kim geldi? Kim çaldı kapıyı?
Kerem nerede?
Cem, Cem seni çok merak ettim. Tuğçe dur, bakma bana, çok çirkinim böyle. Hayır Cem, üstündeki kıyafetler eski de olsa ben seni tanıyorum. Sen çok iyi birisin. Lütfen böyle düşünme. Size yardım etmeye geldim. Ay Tuğçe ne kadar iyisin.
Tuğçe işte Tuğçe. Tuğçe Tuğçe Tuğçe.
<laughs> Şu eşyaları yerleştirmeme yardımcı olun. Şöyle kolinizi bırakalım çocuklar. Sadık, Sadık hadi üzülme bu kadar, bir şeyler yiyelim.
Sadık, Sadık.
Tamam tamam Betüş. Ben yoldan gelirken bir şeyler getirmiştim. Onları yiyelim. Çocuklar siz ayakta yiyeceksiniz. Ay tamam babacığım, ben yardımcı olayım. Ay karnım da çok acıkmıştı. Ne var acaba? Yemekte dur bakalım.
Minik minik yesinler.
Ay kalan son sosisler. Ay bir de burada bozuk bir muz var. Ben muz falan yemem. Bu çok bozuk. Ama başka da muzumuz yok, meyvemiz yok. Tamam tamam üzülmeyin, hiçbir şey olmaz. Ay çok üzüldüm. Ben gideyim de siz yemeğinizi yiyin. Görüşürüz Cem, yarın okulda görüşürüz.
Mezun olunca otur parası nasıl ödeyecekler?
Ödeyemezler. Dur ben şu sosisli yiyeyim, bunu seviyorum. Zaten çok yoruldum, çok da üzüldüm. Ben de şu muzu yiyeyim, muz çok severim.
Arkadaşlar bu işin içinde ne var ben bilmiyorum. Yorumlara yazın.
Sen ye Betüş'cüğüm. Ay teşekkür ederim Sadık. Hadi herkes yatmaya, yarın yorucu bir gün olacak.
Ya yorucu bir gün. Anne bu arada o getirdiği yastık değil, oturma şeyi.
Hı hı. Ay benim küçük kardeşim, sen Ceren'le yat. Ben yastık üstünde yatarım. Ay canım abim, teşekkür ederim. Ben de şurada uyuyayım. Arkadaşlar Sihirli Annem'deki herkes fakir oldu. Hep Umur'un yüzünden işten kovdu Sadık. Acaba tekrar zengin olup yeni evlerine taşınabilecekler mi? Esra abla zengin olsunlar, yeniden evlerine taşınsınlar diyorsanız lütfen videoma like atın ve yorumlara yazın. Zengin olsunlar deyin. Umarım yapmış olduğum bu hikayeyi sevmişsinizdir. Yoksa burada Cem rüyasında ben fakir değilim, ben fakir değilim diye rüya mı görüyor acaba? Hep beraber ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.